Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kariyerimizin 37. herhalde. Aynen 36 mı 37 mi bilmiyorum. O kadar bir bölümüne hoş geldiniz. Abi ben şeyden şaşırdım. Şu Chelsea mağlubiyetini biz acayip kurtardık. Yani acayip kurtardık ama. Zaten Bournemouth'a da o kadar katkıda bulunmuşum ki her şeyim tam şu anda. Yani şu Kluivert olmasa bizim takım 10 numara 5 yıldızı. Oğlum ben Alex Scott'u istiyorum. Neredesin Scott sen? Scott'cum ben seni arıyorum. Lütfen gel şuraya. Kluivert sensin. Kluivert'le ben bir şey yapamam oğlum. Hadi Tottenham galibiyeti 6-0'lık Tottenham'daki şeyde hani bir gol attı da şansını attı onu da oğlum.
Will the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately?
Güzel attı, şansını attı yani.
To the Vitality Stadium.
Hadi oğlum Sheffield'ı da yenelim geçelim.
Can you please make some noise and welcome our visitors, Sheffield United and your Bournemouth.
Sheffield'ı da yenelim geçelim. Ben başka bir şey istemiyorum. Sheffield'ı yenelim geçelim. Mesela şöyle bir şeyle. Bak mesela Tottenham'ın kalecisinden daha iyi. Bu beni zorlar. Bu kaleci beni zorlar. Ben biliyorum. Kluivert oğlum ver. Sagrant. Sanson. Sanson. Ferreira. Sagrant. Adam lay lay lom sizi geçti ama yani. Bir maç harikasınız. Bir maçta yok ediyorsunuz kendinizi oğlum. Oğlum önünüzdeki Sheffield United diye de yapmayın oğlum bu kadar ama. Sheffield United tamam, Sheffield United tamam da bu kadar da dikkate alınmayan bir takım değildir. Premier Lig'deyiz oğlum biz. Yapmayın aman diyeyim. Smith, Kluivert. Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Büyük adamım ben. Yani ben gerçekten büyük adamım oğlum ben. Yani attığımız goller gerçekten çok kolay goller ya. Böyle bir gol yenir mi oğlum sen? Ayının dibinden geçmiş, kurtaracaksın oğlum sen onu. Attığımız goller şaka gibi goller cidden yani.
Hayır ben Sheffield'ı da severim. O yüzden gol atmayayım diyorum da. Öyle kötü oynuyorlar ki yani gol atmamak imkansız. Yani Kluivert bile atar. Değil mi Kluivert? Atamadı. Kluivert atamadı. Ne zaman attı ki zaten? Ahmet Ozic. Türk müsün lan sen? Çakma Türk ya. Offside. Hadi be Davis. Abo gole bak. Paytak paytak. Hop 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 hop. Arkada da rövaşata çekme şeyi vardı. Ben rövaşata değil acayip kafa buldum. O da olur bence yani. Yani sakatlığımın inadına inadına kafa atıyorum oğlum. Sakatlığımın inadına geldiğim tüm kafalar ya kaleciden sekiyor ya da ben atıyorum. Yani sakatlığımın inadına ben sakatlığımı kafa atarken omuz çıkığı, yani kafayla omuzun ne alakası var ben de anlamadım ama omuz çıkığı yüzünden kaybettim. 7 haftamı omuz çıkığı yüzünden kaybettim. Ama ben yine de attım onu. Ben yine de o kafa korkması yaşamadım. Her zaman kafayı atarım ben oğlum. Hadi be, hat-trick geliyordu. Dakika 40'ta hat-trick geliyordu be. Sheffield sen de acayip kötüsün ama be. Kalecin tamam peki iyi değil de. Yani Tottenham'ın kalecisinden iyi diyelim. Ama gerçekten kötüsün oğlum sen. Mesela defans boş yere çalınmıyor. Al. Hadi kaleci güzel. Gerçekten güzel kaleci. Nereye yapacağımı, nasıl yapacağımı biliyor. Hadi be. Güzel buldum. Ama siz gerçekten yani abi defansta da acayip kötü. Ben tık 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 bunları 5 tane atarım, 6 tane atarım. Kaleci olmasa ben bunları 10 tane atarım yani ama. Biraz yavaş olun. Yani boş yere çalım yemeye ustasılar resmen ya.
Oğlum resmen İngiltere tarihinin en köklü futbol takımısınız. Ama çok kötüsünüz oğlum siz. 1889'da kurulan takım şu anda yok. Yani belki de İngiltere'nin ilk takımı. Ama yok yani. Tarihten silinmiş ama. Kaleci onu da yemez yani. Kaleciyi test ettim de. Bunu yemiyorsa güzel <laughs> kalecidir diyelim. Yani bence Tottenham'ın kalecisi onu yer. Ben sana diyeyim. Kaleci çık oğlum. Kaleci ne yapıyorsun kaleci? Yani adamlar da öyle kötü ki aşırtmayı bilmiyorlar. Bir sonraki maçımız da Leeds United'laymış. O güzel. O güzel. Ritchie. Oğlum takımı tutan var ya. Şu Ritchie, Favre ve ben. Favre de çok asist yapıyor. Güzel. Favre de güzel. Ama şu Kluivert, ha bir de Arnold. Adını sevdiğimden dolayı övmüyorum bu arada adamı. Hadi be. Oğlum çok kalecinin üzerine atıyorsun. Ne yapıyorsun Çağan? 5 şutun var, 3'ü kalecinin üzerine. Fayat. Zaten ikisi de gol. Pereira. Ricci helalsin. Sagrent. Sagrent aman diyeyim Kelly. Arnold. Ricci. Kluivert. Kluivert. Faul yok mu? Abi. Yani inşallah sakatlanmamışımdır diyelim. Sarı. Sarı yani, net sarı. Kırmızı verecek falan diye düşündüm ben ama. Oğlum neden bu tüm faulleri Arnold kullanıyor?
Will Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office? Thank you.
Kluivert ne yapacaksın sen oradan oğlum? Kalecileri güzel diyorum, sen hala oradan atmaya çalışıyorsun. Yani ben seni anlamıyorum cidden. Pas ver diyorum, vermiyorsun. Tamam vur diyorum, gol atamıyorsun. Oğlum kaptanım ben ya, biraz söz dinlenir insan. Ben boşuna kaptan olmadım burada. Kaç golüm var, kaç şutum var. Mesela Kluivert. Bence onun kaptan olması lazımdı. Çünkü takımın çökmesi lazım ona göre.
Substitution for Bournemouth. Coming off the pitch, number 5, Lloyd Kelly. Coming onto the pitch, number 18, Tyler Adams.
Oğlum ben sana diyeyim, Muslera ya da bizim kaleci senin oynadığın yerde senden daha iyi oynuyor. Yani şimdi örnek vermeyeyim, Galatasaraylı olduğum bayağı açığa çıkıyor. Hadi oğlum hat-trick. Hat-trick için. Kluivert oğlum lütfen. Lütfen helal ya. Şöyle paslar istiyordum ben senden de. Bolge. Gol. Hadi be. Aa Davis. Kolay yendik. Kolay yendik. Diyelim. Güzeldi güzeldi hadi. Seninle konuşmuyorum ben kardeşim. Yani vursaydım, yani vursan gol olmaz. Versen gol olur. Ama sen vermedin. Ben seni anlamıyorum cidden ama ya. Crystal Palace FC ezeli rakibini yendi. Keşke şu ezeli rakip derken kimi yendiğini de söyleseniz. Bournemouth Sheffield United karşısında galip geldi. Averajımız aynı. Oynanan maçımız da aynı. Hadi oğlum ya, ben bir sezondan takvime bir bakabilir miyim? Bizim City ile maçımız ne zaman oğlum? Bizim City'yi yenmemiz lazım çünkü. Cidden. Daha sonra sezon mu bitiyor cidden? Ana sezon bitiyor cidden lan. Ne ara sezon bitti? Daha sonra Luton Town'la eşleşiyoruz. Abo Liverpool. Şunu yenersek. Şunu bak şunu. Liverpool. Şunu yenersek biz net birinciyiz oğlum zaten. Yani öyle demeyelim şimdi. Bir şeye bir bakalım. Yani aramızda çok bir puan farkı yok. Eşitlemişiz. Liverpool bir önceki takım istatistikleri. Bournemouth oynanan 21 gol 28 asist 5 GM bilmiyorum, ortalama 87.
Yani 30 kaçlık bir verim yapmışım, acayip. Neyse bugünlük bu kadar da abone olun, like atın, bu videodan da çıkın.